Şansı aptallar bekler. Akıllar şansı yakalar. Her şey tükendi. İflas ettik 94'te. Çok düşüp kalktı. Sıfır oldu. Bir Renault 9. Ya başka hiçbir şeyim kalmamıştı. Onunla tekrar başladım. Başarının yarısı cesaret, korkmayın. Evinizin tenceresini riske etmeyin. Onun dışında ne yapıyorsanız yapın. Şansı aptallar bekler. Akıllar şansı yakalar. Her şey tükendi. İflas ettik 94'te. Çok düşüp kalktı. Sıfır oldu. Bir Renault 9. Ya başka hiçbir şeyim kalmamıştı. Onunla tekrar başladım. Başarının yarısı cesaret, korkmayın. Evinizin tenceresini riske etmeyin. Onun dışında ne yapıyorsanız yapın.